Bu salı BİM'de neler var? 17 Ekim 2023 kataloğundaki indirimli ürünlere birlikte bakalım. Yine farklı çeşitli kategorilerden ürünler yer alıyor. Bizim margarin paket dörtlü paketi 55,50. Bu hafta BİM'de efsane ithal pirinç, pilavlık pirinç 5 kilogramlık paketi 109 TL. Melis közlenmiş kahvaltılık sos 300 gramlık kavanozu 25 lira. Hürrem şehriyeli tavuk çorbası 8,90. Pek Food'dan lahmacun dondurulmuş hazır ürün. Sadece bunu ısıtıyorsunuz fırında. 6 tane var içerisinde 59 TL. Bu salı BİM'de Fizz taze fasulye 450 gramlık 35 lira. Bağcı siyah zeytin, bu da paketi 22,50, 200 gram bu arada. Nora un çeşitleri, sarı buğday unu, daha sonra pastalık böreklik un, siyez unu ve mor un 22,50. Bu arada mor unun nerede kullanıldığına dair bir önceki videoda sormuştum. Çok teşekkürler hanımefendiler, bana açıklama yapmışlar. Öğrenmiş oldum, sağ olun aydınlattığınız için. Gurme porsiyon markasından içli köfte, içinde 8 tane var, 45 TL. Bu da dondurulmuş hazır ürün, ısıtıyorsunuz fırında. İçim kefir çeşitleri, orman meyveli ya da çilekli olan 21,50. İçim yarım yağlı yoğurt 5 kilogramlık kovasında 109 TL. İkbal markasından evlik dana sucuk 300 gram fermente edilmiş sucuk 109 TL. Tamek domates püresi 210 gramlık böyle küçük kutusunda 7,50. Doktor Oetker üçlü puding var. Neler var arkadaşlar? Bitter çikolatalı var, vanilyalı ve Antep fıstıklı üçlü paketi 37,50. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ordan Burdan kanalında resmi kataloğu izliyorsunuz. Destek olmak için hemen 2 saniye beğen tuşuna basabilirsiniz. Abone olmayanlar da abone olabilirler. Süper Fresh ıspanak 450 gram dondurulmuş hazır ürün 25 TL. Aknaz yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogramlık ambalajında 205 lira. Unlüks ekmek lavaş 540 gramlık 20 santim her bir lavaşın ölçüsü, içinde 12 tane lavaş olacak. 19,50 bu hafta salı günü 17 Ekim'de BİM Market raflarında sizlerle. Coco Pops Jumbos kakaolu mısır gevreği 700 gramlık paketi 49,50. Tukaş sos çeşitleri var. Ne sosu var? Ranch sosu var ya da sarımsaklı mayonez var. 22,50 her bir kutu fiyatı.
Şifa Baba süt reçeli çeşitleri sade olan var ya da fındık parçalı, her bir kavanozu 32,50. Doktor Oetker'in ikili bardakta puding var. Bunlar da bir tanesi çikolatalı, bir diğeri vanilyalı, 13,50 ikili set fiyatı. İçim az yağlı yoğurtu. Az önceki yağlı yoğurt vardı arkadaşlar. Bu da az yağlı yoğurdun 1750 gramlık kovası 47,50. Erpiliç piliç parmak köfte yarım kilogramlık kutusunda 47,50. Hürrem ezogelin çorbası 8,90. İçim yağlı süt 1 litrelik kutusu 17,90. Ayca lor peyniri 1 kilogramlık ambalajında 36,50. 17 Ekim BİM kataloğunda Seyidoğlu mini helva da var. Bunun içinde değerli dostlar 10 tane küçük küçük böyle helvacıklar var. Kakaolu ve sade karışık olmak üzere 19,75. Seymen reçel çeşitlerinde de böğürtlen reçeli, ahududu reçeli ya da karadut reçeli. %45 meyve oranı da var. Onu da belirtmiş olalım. 27,50. Yorumlarınızı yazabilirsiniz. Tecrübe ettiğiniz ürünleri paylaşabilirsiniz ya da BİM market raflarında indirimli olarak görmek istediğiniz ürünleri de yorumlar kısmından böyle yazabilirsiniz, paylaşabilirsiniz. Namet dana kebap 29,75. Keskinoğlu Chicken Rings 700 gramlık, bu da dondurulmuş ürünler arasında 53,50. Polonez hindi füme 150 gramlık paketi 29,50. Tat ketçap mayonez seti var. Ketçabı 250 gram, mayonezi 210 gram, ikili set fiyatı da değerli dostlar 34,50. Indomie bardak noodle tavuk çeşnili ya da körili olmak üzere tanesi 12,25. İllaki markasından taco çiğ köfte 230 gramlık paketinde 22,50. Hiper Hipo ultra çamaşır suları var. İster çam kokulu ister lavanta kokulu. Bu markayı da genelde BİM raflarında görüyoruz. 54,50. Rinso toz deterjanda da 10 kiloluk büyük ekonomik boyunda da bir indirim söz konusu değerli dostlar. 209 TL, yani kilogram fiyatı yaklaşık 21 liraya falan geliyor. Molfix'in bebek bezi ultra fırsat paketlerine geçelim. 5 numaralısı 239 lira. Tuvalet kağıdı Familia markasından 8 rulo 3 katlı 38 TL. Duşi duş jeli 1 litrelik pompalı şişelerde 3 farklı koku alternatifiyle 32,50.
Nature Love'dan kolye renkli iki farklı renk seçeneği var, 29,50. Nature Love küpeler renkli, çok farklı böyle değişik ürünler, 29,50 bir çifti. Bolero kadın soket çorap üçlü set fiyatı. Bunda da farklı renk seçenekleri mevcut, 24,50. Prize parfüm kadınlar için iki farklı kokusuyla 100 ml bu arada. Büyük şişelerde 75 lira. London Thomas kelebek mandal toka ikili set fiyatı 39 lira. Nature Love'dan yeşim masaj aleti artı Gua Sha taşı seti. Bu da yorumlarda beklenen ürünler arasındaydı. Hanımefendiler soruyordu yeşim taşlı masaj aleti diye. Artık yüz bakımında mı böyle cildi daha pürüzsüzleştiriyor mu? Değişik bir özelliği var sanki, 75 TL. Nivea el ve vücut kremi 250 mililitrelik kutular. Bir tanesi normal bildiğimiz Nivea, hani normal kremi, bir de kakao yağlı olanı var. 59,50 tanesi. Asperox'un yüzey temizleyicileri iki farklı kokusuyla 2,5 litrelik ambalajlarında 49,50. Fairy Platinum Green bulaşık makinesi tableti, içinde 80 tane var, 350 TL. Familia'nın tuvalet kağıdı vardı, 8 ruloydu. Bu da kağıt havlusu, 6 rulolusu 45 TL. Molped hijyenik ped Pure and Soft 42,50 18'li. Elidor şampuan ve saç kremi avantajlı paketi var. 500 ml şampuan, 200 ml de saç kremi 85 lira set fiyatı. Nature Love'ın kirpik kıvırıcısı farklı renklerde 36,50. Bolero erkek soket çorapta da aynı kadınlarda olduğu gibi böyle üçlü farklı renk seçenekleriyle 27,50. Nivgen nemlendirici ve cilt sıkılaştırıcı krem 36,50 40 ml. Flormar maskara Spider Lash 49,50. Dalan el kremi 9,50 20 mililitrelik küçük kutusu. Bebek bezi ultra fırsat paketlerinden 4 numara olanı da var. İçinde 100 tane 239 lira. Bir de ultra fırsat paketinin 6 numarası var ve bunda da 62 tane var. Fiyat olarak hepsi aynı ama numara büyüdükçe içindeki sayı da küçülüyor bilirsiniz. Kanz ıslak havlu 120 tane var içerisinde 19,50. Lips dudak koruyucu 3 farklı çeşidiyle 35 TL 10 ml. Enci vücut spreyinde de 150 mililitrelik sprey şişeler 4 farklı kokuyla 39,50.
Kasilli kadın slip 59,50 üçlü set fiyatı. Nivgen yüz yıkama jeli cilt sıkılaştırıcı özelliğiyle 55 TL. Green World oda spreyi 4 farklı kokusu 500 mililitrelik spreyleri 39,50. Mr. Green mikrofiber temizlik bezi 10 tane var içinde arkadaşlar, 60 TL. Jikosmek yüz bakım maskesi de BİM indirimlerinde çok sıkça gördüğümüz ürünlerden 15 lira. Bu indirimler 17 Ekim'de başlıyor. Bu salı BİM'de ve 24 Ekim'e kadar da devam edecek. Molped günlük pet 30'lu 28,50. Nivgen tonik cilt sıkılaştırıcı 75 TL. Oral-B diş fırçası 25 lirayken Nivgen serum cilt sıkılaştırıcı bunun da fiyatı 49,75. Bakıyoruz değerli dostlar, 17 Ekim BİM kataloğundaki ürünler bu kadardı. Yine yeni yayınlarda karşınızda olacağız. Diğer videolarımızı kanalımızda canlı yazan sekme var. Yani videoları oynatma listeleri shorts canlı yazıyor. Canlı yazan sekmenin altında yayınlarımızı oradan takip edip izleyebilirsiniz. Çok teşekkürler destekleriniz için. Beğen tuşuna dokunmayı lütfen.